İngiltere'de muhasebe sistemi nasıl çalışır? Türkiye'den farkları nasıl? İngiltere'de muhasebe sistemi, muhasebe uluslararası olarak genelde aynı sistemdir. Nasıl kayıt tutulduğu ve nasıl beyanname verildiği genelde benzerdir. Ancak tabii ki ülkeden ülkeye ve kurumdan kuruma bu beyanların şekli, istenen kalemler değişebilir. İngiltere'de de vergi beyannameleri HMRC'ye yapılır. HMRC, Türkiye'de maliyeye karşılık gelecek kurumun adıdır. HMRC'ye Corporation Tax, VAT, Self-Assessment, PAYE gibi tüm vergilerimizin beyanlarını yapar. Doğru zamanlarda ve periyotlarda bu beyannameleri kendilerine sağlarız. Bu muhasebe sisteminde ise şöyledir. Her şey beyan esaslı olduğu için siz tüm gelirlerinizi, giderlerinizi hazırlarsınız bir muhasebecinizle birlikte ve HMRC'nin istediği formata dönüştürülerek bu formatta beyanlar yapılır. Muhasebe sisteminde en önemli olan şey şudur. Doğru beyan ettiğinizden emin olmanız. Çünkü burada HMRC'nin size dayattığı ya da zorladığı bir fatura sistemi ya da muhasebe sistemi yok. Siz piyasadan istediğiniz bir muhasebe yazılımını kullanabilirsiniz. İstediğiniz bir muhasebe sistemini de kullanabilirsiniz. Önemli olan şey doğru hazırlamak ve formatı en sonunda HMRC'nin istediği formatta beyan etmenizdir. Muhasebede bunun dışında bir de satışlarınızı kanıtlarken banka hesabınıza gelen paralar ya da çıkan paralar değil, sizin beyanlarınız esas alınır. Çünkü bazı ödemeleri belki nakit alabilirsiniz, bazılarını çekle alabilirsiniz, bazılarınız bankaya gelebilir, bazıları da vadelidir. Bu sebeple asıl kaynağımız verinin kendisidir. E-ticaret yapanlar için Amazon, eBay, Etsy gibi platformlar, perakende ticaret yapanlar için varsa POS cihazınız, kullandığınız veya kestiğiniz fişler, toptan ticaret yapanlar için de aldığınız ya da satarken kestiğiniz faturalardır. Bu kaynaktan satış ve gider verileri alındıkça bu şekilde muhasebeniz tutulacaktır. Beyan esaslı olduğu için dikkatli bir şekilde beyan etmenizi öneriyorum.